Herkese tolgaozbek.com kanalından merhaba. Birçok kişinin hem ihtiyaçları, bazılarında çok büyük bir hobisi ikinci el satış yapan yerlerden işte otomobil bakmak, emlak bakmak veya çeşitli eşyalar aramak. Gelin bugün birlikte ikinci el savaş uçağı bakalım. Ama bu savaş uçağı dediysek tabii gidip bir yerde bir şeyleri bombalamaya, atış yapmaya değil. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde birçok askeri uçak döneminde askeri çeşitli hava kuvvetlerinde, kara kuvvetlerinde, deniz kuvvetlerinde kullanılmış meraklıların ellerinde hobi amaçlı olarak yararlanılıyor bunlardan. Hobi amaçlı uçuşlar yapılıyor. Tabii ki tüm silah sistemleri sökülüyor ve bunlar sivil tescile özel bir kategoride uçmaya başlıyor. Ve tabii ki bu uçakların ikinci el satışları da olmaya başlıyor. Ben örneğin çok merak ediyorum. Bu uçaklar ne kadar? Ben de açtım. İkinci el uçak satan bir havacılık sitesine. Bu uçaklar ne uçaklar var? Hangileri satılıyor? Gelin isterseniz birlikte biraz araştıralım. İkinci el neler varmış? İkinci el savaş uçakları ne kadarmış? Birlikte bakalım. Evet, açtığımız sitelerden birine şimdi Controller olarak adlandırılan Amerika'nın en büyük ikinci el uçak satışı yapan sitelerden bir tanesi. İşte bunlardan bir tanesi 1981 model uçaklar geliyor. Evet, 1989 model bir MiG-29 var. Texas'ta satılıymış. İki kişilik bir uçak bu. Ondan sonra şöyle bir fiyatlarına, özelliklerine önce fotoğraflarına bakıyoruz. Havada çekilmiş fotoğraflar var. Muhtemel bu eski Microsoft'un ortaklarından biri. Kendisinin aktif bir MiG-29'u vardı. Uzun yıllarda bu uçakla uçuşlar yapıldı ve şu an kendisi hayatını kaybettikten sonra muhtemel ailesi satıyor. Şöyle bir kaça satılıyormuş diye bakıyorum ama herhangi bir bilgi göremedim. Fiyat için lütfen arayın diyor. Vallahi çok merak ettim. İşte çeşitli sivil sistemler var. Garmin takılmış, Amerikan register'lı, İngilizce kokpit markingleri yapılmış ve fırlatma koltukları varmış. 570 saat uçmuş. November olarak adlandırılan Amerikan tescili var. Uçuş saatleri ve bunlarla ilgili tabii ki silahların çıkartıldığı belirtiliyor. Fırlatma koltukları aktifmiş. Gerçekten çok enteresan. Paramız olsa alır mıyız? Olabilir tabii ki. İkinci uçağımız 1972 model bir MiG-21, 28 bin dolara satılıyormuş. Muhtemel uçar pozisyonda değil. Şöyle bir fotoğraflarına bakalım. İsviçre'de satılık bu uçak. Şöyle resimlerine bakıyoruz. Yerde ama gerçekten durumu gayet güzel gibi duruyor. Başka bilgi var mı? Şöyle bir bakalım etrafına.
1972 model kullanılmış seri numaraları var. İçinde tabii motor yokmuş. Herhangi bir uçuş şeyi de yokmuş uçağın. Ve tabii ki şu an detaylarını biraz paralı gösteriyor. Şöyle devam ediyoruz. En çok satılan uçaklardan biri L-39C eğitim uçağı ve halen bu uçak imalat hattında ve uzun yıllar birçok Doğu bloğu ülkesinin hava kuvvetlerinde eğitim amaçlı kullanılmış ve kullanılmakta. Bu uçak da 350 bin dolardan satışa sunulmuş durumda. Hatta kanadının altına da bir Sidewinder füze takılmış. Muhtemel tabii ki demo 1985 model. 1338 saat uçuşa sahipmiş. Ondan sonra burada da çeşitli bilgileri var. Çok iyi restore edildiği, iyi durumda olduğu belirtiliyor. Keza yine 1976 model bir L39. Şöyle aşağı doğru iniyoruz. Galant Gnat'lar var. Ve tabii 1980 model F-16 gerçekten çok enteresan. 8,5 milyon dolara satılıyor. Bu F-16'nın herhangi bir biraz Belçika uçağına benzettim ben ama acaba kimindir, hangi ülkeden çıkmış, nasıl sivil olarak gelmiş, gerçekten çok enteresan. Bu uçakların da 1980 model olduğu, 6000 uçuş saatine sahip olduğu belirtiliyor ama tabii bir detayı almak için abone olmak gerekiyor açıkçası buna. Evet, bir F-104 kokpiti var. %100 bitirilmeye yakın gibi, kokpit değil gövdesiymiş pardon. Tabii bakım aşamasına konmuş bunlarla ilgili. Diğer fotoğraflarına bakıyoruz. Muhtemel Hollanda D harfi olduğuna göre kokpitin görüntüleri var. Kuyruk, motor görüntüsünü görüyoruz. Şöyle bir aşağıya bakıyoruz. 1754 saatteymiş. D Hollanda Hava Kuvvetleri'nden çıkma J79 motoru varmış ve sıfır uçmamış hiçbir motor. 0 saat olarak adlandırılıyor. Özellikleri gerçekten çok enteresan. 2016 yılında hazırlanmış, yerde bazı testler yapılmış. %100'ü yakın tamamlanmış. Bakalım, gerçekten çok enteresan. Birisi alıp TF-104'ü, iki kişilik F-104'ü uçuracak mı bilmiyorum açıkçası. Ve 1959 model bir F4. 3 milyon 950 bin dolara F4 ama tabii bunun ilk modellerinden biri F4 H1F. 1959 model ve üretim öncesinde yapılmış. Aktif durumda. Bu bir rekorlara da imza atmış. 902 mil irtifaya, 125 fit irtifada çıkmış. Rekorlar kırmış. 461 toplam saati varmış. J79 motorları üzerinde gerçekten 3 milyon 950 bin dolara şöyle bir resimlerine bakıyoruz. Vallahi ilk günkü gibi duruyor. Meraklıları için tabii. Bunu kim alır, bu kadar parayı kim verir gerçekten çok merak ediyorum.
Çeşitli MiG-21'ler var. F-86F Kore Savaşı'nın en önemli uçaklarından biri. 329 bin dolara satılıyor bu uçak. Aktif durumda herhalde. Şöyle bir bakalım. Çeşitli havacılık gösterilerinde çekilmiş fotoğrafları var uçağın. Gerçekten böyle muhtemel herhalde Oshkosh'taki gösterilerde çekilmiş bu fotoğraflar. Gerçekten çok keyifli. O dönemin çok iyi uçaklarından biri 1950'lerin F-86. Kokpiti gayet basit. Tek kişilik bir savaş uçağı. Türk Hava Kuvvetleri tarafından da kullanılmış bir savaş uçağı F-86. Hatta uçan kuğular gibi akrobasi timinde de görev yapmış F-86'lar. Devam ediyoruz. Tucano'lar var. Evet. Şöyle bir tekrar yukarı çıkıyoruz. Gerçekten çok enteresan ve ilginç uçaklar. Tabii özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde bu uçaklar koleksiyonerlerin elinde aktif durumda tutuluyor ve aynı zamanda bir tarih yaşatılıyor. Ve bir bakıyorsunuz uçağın değeri çok enteresan fiyatlara çıkabiliyor. Bir uçak hizmet dışına çıktıktan sonra bu tür sistemleri sökülerek sivil kişilere satılıyor ama tabii bizim ülkemizde bu pek mümkün değil. Niye? Çünkü uçaklar alınırken örneğin NATO yardımıyla geldiyse sadece askeri amaçla kullanılır gibi ibarelerle veriliyor. Sonrasında da zaten hani uçakların tabiri caizse son limitlerine kadar kullanılmış oluyor bunlar. Keşke Türkiye'de de bu tür şeyler yapılabilse diye aklımızdan geçiyor ama Türkiye'de bu konuda çok önemli adımlar var. Bunlardan biri de Ali İsmet Öztürk tarafından atıldı. Sivrihisar'daki Sportif Havacılık Merkezi'nde bugün P-51D Mustang, 2. Dünya Savaşı'nın efsane uçaklarından. T-6 keza Türk Hava Kuvvetleri'nde de uçmuş. Bir başka uçak C-47 askeri nakliye uçağı bu koleksiyonda aktif olarak tutuluyor. Hatta geçtiğimiz günlerde bir Antonov AN-2 uçağı da bu koleksiyon içine katıldı. Bu da uçak da aktif. Aynı zamanda 2 adet PT-17 Boeing Stearman tipi çift kanatlı açık kokpitli uçak da bu koleksiyon içerisinde, bu müzenin koleksiyonu içinde var. Umarız uçak sayıları ilerleyen yıllarda daha da artar ve gerçekten dünyanın farklı yerlerinden insanlar bu uçakları görmeye gelir. Her yıl bir air show gerçekleştiriliyor ve gerçekten bu uçakları uçarken görmek, o motor gürültülerini hissetmek, böyle ciğeriniz titreyerek, içiniz titreyerek bunları seyrediyorsunuz. İnanılmaz keyifli. Eğer bir gün yolunuz Sivrihisar'a düşerse lütfen Ali İsmet Öztürk'ün kurduğu bu müzeyi ve koleksiyonu görün derim. Gerçekten dünya gözüyle görülecek çok önemli varlıkların başında, havacılık açısından çok önemli ve bunun da Türkiye'de olması da ayrı bir gurur.
Bugünkü videomuzda şöyle ikinci el savaş uçaklarına baktık. Sanki alacak paramız var. Dolar fırlamış gitmiş ama olsun. Bak bak bedava en azından. Böyle bir keyifli bir video yapmaya çalıştım sizlerle. Tolgaozbek.com kanalında her gün yeni videoyla karşınızdayız. Lütfen bize sorularınızı yorum yazarak yollayın. Videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olun ve tabii ki bildirimlerinizi açın. Detaylı havacılık haberleri ise internet sitemiz tolgaozbek.com'da. Bize info@tolgaozbek.com mail adresiyle de bize fikirlerinizi, mesajlarınızı iletebilirsiniz. Yarın yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.